Herkese selam arkadaşlar. İnşallah gözüküyorumdur ve gözüküyorum. Şimdi arkadaşlarım, ballarım, lokmalarım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ne yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber en çok beğendiğim şeyleri göstereceğim sizlere. Hadi bakalım başlayalım. Bir dakika şunu bir düzgün tutabilirsem. Ve evet, bunu bir yere böyle koyacağım şimdi ve orada göstereyim. Ballarım da. İnşallah şöyle koyabilir miyim? Şöyle gözüküyor. Bu arada arkadaşlar aynadan bakarak yapıyorum. Çünkü aynadan gözüküyorum anca. Neyse. Şunun önüne şöyle
Ege, chat'e bak chat'e Ege, Ege.
şunu mu koysam?
Alo, chat'e bak.
Bir dakika durdurayım. Ay dur. Heh. Arkadaşlar ben hemen kamerayı yerleştireyim. Geliyorum.
Ne var, ne oldu?
Ay başlamışız bilmiyorum arkadaşlar. Ay ilk olarak içeriden
Lan niye gittin?
aman arkadaşlar ben direkt telefonla tanıtacağım. İlk olarak almak, almam gereken şeyleri alıp geliyorum.
Orada gelen de var ya Arda.
Hemen durduralım. Ve arkadaşlar ilk e, nesnemi getirdim. Şimdi ilk nesnem burada bakın. Çok seviyorum bunu. Ama önce bir dakika.
Benim görüntü kapalıymış ya.
Evet, eğer bulabilirsem linkini koyacağım aşağı. İlk olarak şuraya bir geçeyim. Evet. Buradan tasarlayayım da her şeyinde bakın bir dakika. Ha, buradaki görmüş olduğunuz çocuk yaptı. Şu anda çocuk değil, büyüdü. Ve bayağı kitabı var. Şermin Yaşar. Şöyle göstereyim. Para ağacı. Görmüş olduğunuz gibi burada Şermin Yaşar yazıyor. Ve bu ikinci baskıymış. İkinci baskıyı almışız. Ee, şu anda mesela ben bayağı bir sayfa atladım.
Benim de gitti Arda.
Şuradaki iki kişinin kanka olduğunu falan öğrendim. Ben bu da kitabı detay, çok detaylı anlatmak istemiyorum. Çünkü size de şey olur.
Arda sözü çıktı yeni gruptan bu Hayır.
Mesela eğer link koyabilirsem oradan bakabilirsiniz.
Hayır hayır. Bir de çıktı. Arda çıktı gruptan.
Veya şurası link oluyor mu? Bakın şuradaki Q R kodu şöyle dur.
Şey diyor.
Ee, Buğra'nın mısın benim misin diyor.
Gösteremiyorum.
Şey, ben ne lan? Bilge.
Şu. Şu abi işte gözükmüyor. Şu Q R kodu eğer okuyabilirsek. Bakın. Hı, tamam. Şimdi bunu yerine koyalım. Bu arada resimlemesi de çok güzel bunun. Bakın. Burada paralar var gerçekten. Çok güzel. Neyse bunu bırakıp geliyorum. Ve arkadaşlar bunlar, bu da ikincisi. Bunlar demeyi çok isterdim. Böyle dizerdim. Bir sürü var normalde bunlardan hem de. Eğer bu videoyu yükleyebilirsem inşallah yüklerim.
Ben de sesim mi gelmiyor? Sesin gelmiyor galiba.
Ee, bu, bu başka bir videoda bunların diğerlerini de göstereceğim. Şu bir dakika yaklaştırmıyorum mu? Okey. Hop. Şu şuradaki kediye bakar mısınız? Şimdi bu kalemleri göstereceğim.
Ne yapıyorsun? Sesin mi gelmiyor senin? Ne çekiyorsun?
Tutayım hemen. Hmm.
Ne yapıyorsun?
Hemen durun bir dakika düzelteyim. Hı, tamam. Arkadaşlar burada konuşamıyorum çünkü ağzımda tutuyorum. Çok özür dilerim ve böyle moru çıkardım özellikle.
Sesin kapalı şu an.
Oh be. Sonunda yeter ya. Şuradaki bu arada ağzıma çok kötü sesler geldi.
Gözlerim.
Ya ses demişim.
Alo.
Kokular. Her neyse canlarım. Hemen şuradan kendimi göstererek yapayım. Şurada bitireyim. Bu aynadan görüyordum artık canlarım kendimi. Diğer büyük ayna geçirmek için şurada gözüküyor mu? Bırak. Ve evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videomu beğendiyseniz kocaman sevgiler saygılar diliyorum. İşte şuradan gözüküyorum ki. Bir dakika.
Aa, telefonun ön yüzü gözükmüyor ya. Ballarım burada bir tane benim şurada tam burada bir tane benim videom var. Onu izliyordum tam. Aklıma geldi bir böyle sevdiğim iki, sevdiğim iki tane şeyi tanıtayım dedim. Ve bunlar da bye. Dur şöyle görüşürüz.